Buradan buraya alev attı. Bakın şurada şuraya alev attı. Zafer şu an söndürüyor. 3 hortum açtık. Şuraya alev attı. İyi söndürün, soğutun orayı. Buradan alev attı. Şu olduğumuz yerden alev attı. Biz şu an 16 S141 olmasaydı işte abi şu yangın şuraya girecekti. Şu karşıdan alev buraya attı. Bakın buradan nasıl attı ta karşıdan, en az 300 metre var orada. Bravo Zafer. Burayı soğuttuk. Burayı tuttuk. Burayı tutmasaydık hapı yutmuştuk. Böyle şuradan şöyle gidecekti. Buraya nereden attın? Nasıl attı o? 300 metre mesafesi var abi buranın ya. Bravo Zafer. Helal olsun. Buraya hortum çekmeseydik, burada bekliyor olmasaydık, hortumu çekmeseydik buradan bir daha patlayacaktı. Hiçbir şey yok abi burada bak, hiçbir şey yok, görüyorsun işte bak 300 metre oradan burası nasıl yandı, nereden nasıl patladı anlamadım. Of. Burada bekleme yapıyorduk, su veriyorduk. Vay. Ulan nasıl tuttuk orayı ya, nasıl tuttuk ya. Vay be, şuraya bak ya. Zafer helal olsun sana Egen. Vallahi Egen sen de olmasaydın var ya, <laughs> çekemiyor çocuk. Ya abi şuraya küçücük bir yer ya işte görüyorsun. Orada anasının dininde yangın, buraya nereden atladın ya? Şuna bak, şurası olmasaydı böyle küçücük yer.
Abi, ben geçeyim, araç yol ortasında.
Tamam. Yegen burayı göl yapacağız. Ulan bu yerden nereden denk geldik ya? 300 metre ileriden yangını buraya alevi attı. Saat 9.